Bana ne zamandır abi bu Marvel evreni nereye gidiyor? İşte Endgame filminden sonra bozdu. Diziler, filmler geldi. Artık eski beklentimiz, hype'ımız yok. Bununla alakalı konuşur musun? Ne düşünüyorsun diyorsunuz. Ben de yayınlarda özellikle fikirlerimi belirtsem de video altlarında da bana işte bu konuyla alakalı video çeker misin diye söylüyordunuz. Konuşayım tabii ki. Videoya geçmeden önce kanalı izleyenlerin birçoğunun izleyip abone olmadığını görüyorum istatistiklerde. Eğer ki abone olursanız kanala çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Ya şunu önce kabul etmemiz gerekiyor. Kevin Feige'nin iki bin sekiz yılından beri yaptığı asıl doğru iş bu evreni başı ve sonu belli olacak şekilde planlamaya çalışması ve temelde de planlaması. Evet, belki Endgame ilk başta böyle bir planı yoktu ama Endgame'e gidene kadar bir plan doğrultusunda hareket etti. Yani aslında bu Infinity Saga dediğimiz Thanos'un ara ara after creditlerde göründüğü durumlar, biz bu evrenin kötüsünün Thanos olduğunu bu saganın anlamıştık zaten ve bir şekilde Thanos sonunda yenilecek. Başı ve sonu belliydi Kevin Feige'nin kafasında. Burada da işte vizyonunu belli ediyor. Ama şunu kabul edelim arkadaşlar. Endgame'e gelene kadar zaten iki tane film haricinde bence aman aman iyi filmi yok Marvel'ın. İyi filmleri var. Kesinlikle iyi filmleri var ama Winter Soldier çok başka seviye. Hakikaten salt bir süper kahraman filminden fazlası. Bambaşka bir iş. Çok iyi bir iş. Infinity War salt bir süper kahraman filminden çok çok daha fazlası. Farklı hikayeler, farklı yerlerde, tek bir düşmana karşı ve bu çok iyi anlatılıyor. Öncelikle bu iki filmi bambaşka bir noktaya koyuyorum. Onun haricinde ya iyi film yok mu? Kaptan Amerika bir. Gayet iyi film. Iron Man üçlemesindeki filmler gayet iyi film. Civil War gayet iyi film. Doctor Strange gayet iyi film. Var iyi filmler. Guardians of the Galaxy serisi. Üçü, üçüncü film bence herhalde en iyisi olabilir ama o yeni çıktığı için onu kabul etmiyorum. bir ve iki iyi filmler, komik. Elinden geleni yapmış işte yönetmen. Feige de bu karakterleri tanıt demiş James Gunn'a, tanıtmış. Ama Infinity War ve Winter Soldier başka bir seviye. Saydıklarım haricinde de arkadaşlar çok kötü filmler de var. Thor serisi. Oldukça kötü bir seri. Incredible Hulk iki bin sekiz. Çok kötü bir film. Gerçekten çok kötü bir film. Yani izlerken artık izleyemiyorum bile. Yani izlerken o kadar gözüme batıyor ki izleyemiyorum bile. Edward Norton olmasına rağmen. Ant-Man ortalamanın altı, ortalamaya yakın bir seri mesela. Yeni geleni söylemiyorum, Quantumania haricinde ilk iki filmden bahsediyorum. Çünkü Ant-Man filmleri genelde planlaması şu. Yeni gelecek büyük hikayeye bir köprü oluştursun. Bu planlamada yapılan filler filmler aslında. Tam olarak böyle açıklayabiliriz. Ama yani temelde baktığınızda o kadar aman aman üst düzey filmleri yok. Bunun altında kalan yapımları var. Ortalama yapımları var. İki tane de çok iyi yapımı var. Şimdi burada iki tane çok iyi, Yeterli gibi geliyor olabilir size. Ya benim için yeterli, okey. Ama doğru olan ne? Burada yaptığı Kevin Feige'nin gelecek diğer filmlere heyecan yaratmak. E Endgame geldi, Thanos yenildi, e heyecan bitti. İnsanlar artık heyecanlanamıyor. Keza Spider-Man serisini de, üçlemeyi de film olarak ben beğenmiyorum. O da ortalamada. Yani No Way Home'da Andrew Garfield ve Tobey Maguire'ı çıkar. Far From Home'dan bile kötü bir hikayeye sahip olabilir aslında. Bakarsanız de, detaylı ve teknik olarak. Şimdi bunu düşünürsek Marvel zaten en başından beri bu şekilde ilerliyordu. Ortalama şekilde ilerliyordu. Diğer filmlerde merak ettiriyor. E şimdi bunu yapmak istiyorlar ama merak edecek bir unsur <laughs> kalmadı ki. Yani iyi film gelmedi mi? Eternals bence Marvel evreninin en iyi filmlerinden birisi. Ben Eternals'ı çok seviyorum ama insanlar sevmedi. İyi bir film. Gayet iyi bir film. Teknik olarak da iyi bir film. Hikaye olarak da iyi bir film. Evrene bir noktada katkı sağlayan bir film. Ama insanlar sevmedi. Niye? Çünkü merak edecek bir şey yok ki artık. Kalmadı merak edecek bir şey. Shang-Chi bence çok iyi bir film. Yani Marvel evreninden çıkar Shang-Chi'yi. Koydaki biz Shang, Shang-Chi diye bir karakteri film yaptık. Böyle fantastik. Müthiş bir film. Hem koreografiye inanılmaz çalışmışlar. Oyunculuklar çok iyi. Mitolojik Çin mitolojisi olduğu için oradan da beni bir tık yakalıyor zaten ama oradan da yakaladığı için bence o hikaye bağlaması da bence çok iyi. E Shang-Chi şahane bir iş ama o kadar da sevilmedi. O kadar insanları mutlu etmedi. Endgame sonrası gelen filmlerden bahsediyorum bu arada. Black Widow geldi. Niye geldi abi Black Widow? Yani o kadar kötü bir filmdi ki Black Widow. Bunu Endgame öncesi olmasını planlıyorlardı ama sığdıramadılar o araya. Olmadı. Hawkeye'in filmi mi gelsin, Black Widow mu gelsin, Black Widow gelsin deyip böyle arada kalan Yelena Belova'ya yol yapacak bir hikaye yaratmak istediler. Kötü bir filmdi Black Widow. Yani çok da mutlu olduğunu sanmıyorum ben Scarlett Johansson'un bu filmi çektiği için. Şimdi Doctor Strange Multiverse of Madness geldi Endgame sonrası. Benim en heyecanlandığım filmlerden birisiydi. Çünkü bambaşka bir kapı açacaktı ve ilk filmin üstüne koymasını bekliyordum. Çünkü Sam Raimi yönetmendi. Sam Raimi benim Spider-Man ikiden, Spider-Man serisinden her ne kadar üçüncü filmi çok beğenmesem de, kendisi de beğenmese de üçüncü filmi Sam Raimi'nin, ben severdim Sam Raimi'yi ama Multiverse of Madness'ı izledim. Dedim ki abi yani bu adam ayak uyduramamış günümüz sinemasına. Ayak uyduramadığı için gerçekten en kötü filmlerden biri benim için Multiverse of Madness Marvel evreninin temelinde. İnsanlar buna heyecanlandı ve genel kanı, genel insanların tepkisi de Multiverse of Madness'a oldukça olumsuz oldu. Gişesi sekiz yüz dokuz yüz milyon yaptı. Fena değil bu arada ama tepki olarak insanlar çok tepki koydular. Çok da mutlu değiller yani Multiverse of Madness'tan.
Bu da Endgame sonrası gelen yapımlardan. Yine bak iyi film geliyor ama kötü filmler de geliyor. Yani aslında aynı şeyi devam ettirmeye çalışıyor Kevin Feige. Ama merak yok. Quantumania. Ya Kang gelecek. Loki dizisinde Kang'i gördük. Arada diziler getiriyorlar. She-Hulk, Miss Marvel. Onlara hiç girmiyorum farkındaysanız. Film tarafından gitmeye çalışıyorum. Çünkü insanların hiç umurunda değil dizi tarafı. Özellikle She-Hulk, Miss Marvel falan hiç ilgilenmiyorlar. Emin olun yani. Film tarafından gitmeye çalışıyorum. Kang'i heyecanlandırır mı acaba insanlar dediler. Quantumania'da Kang'i kullanalım diye. Bu Kang kötü Kang'lerden birisi. Conqueror Kang. Fatih Kang olarak geçiyor. Bütün multiverse'lere savaş ilan eden Kang. Hatta o kadar savaş ilan etmiş ki herifi sürmüşler. Abi Ant-Man filmi kimsenin umurunda olmadı. Gişede battı batacak ya da batıyor gibi bir şey oldu. beş yüz milyon falan yaptı yanlış hatırlamıyorsam. E bu, bu evrenin ana kötüsü değil mi ya? Tabii ki birden fazla Kang görüyoruz da. E bu Kang var ya filmde. Niye insanlar gidip izlemedi? Niye merak etmiyor? Niye Kang konuşulmuyor? E çünkü ilgi azaldı. İşte Kevin Feige'nin yaptığı hata burada. Şimdi şunu planlıyor muhtemelen. Ya biz bunu yaptık Endgame'e gelene kadar. Biz bunu Endgame'e gelene kadar işlettik. Endgame'den sonra da işletiriz diye düşündü. Olmadı. Aynı planlamayı yapıyor. Ha bir de şunu yapmaya karar verdi. Nostaljiden beslenme. Bunu daha önce de söyledim size. Nostaljiden beslenmek istediği için yanılmıyorsam Secret Wars'ta Profesör X, Wesley Snipes'ın şeyi Blade'i geliyor. Tobey Maguire, Hugh Jackman, Andrew Garfield, bir sürü eski Fantastic Dörtlüler. Tabi bunların birçoğu yalandır değildir. Ben artık şeye girmiyorum arkadaşlar. Bu gelir bu gelmez. Hiç girmiyorum. Gelebilecek gibi düşünüyorum. Gelebiliyor çünkü. Ya bunlar Daredevil. Mesela şeyin Daredevil'ı, Ben Affleck'in Daredevil'ı. Ne işi var abi Ben Affleck'in Daredevil'ının Secret Wars'ta ya? Allah aşkına mantıklı mı bu? Elektra'yı getireceklermiş Deadpool'da. Niye abi? Ya neden? Ya bu bence izleyiciyi geri zekalı yerine koymak. Elektra'yı kim biliyor? Ben izledim yani Elektra'yı, sinemada mı izlemiştim? V C D'de mi izlemiştim hatırlamıyorum da yani filmi de çok kötü. Jennifer Garner da kötü bir Elektra. Ve kaç yaşına geldi şimdi yani ne olacak abi, kim merak ediyor Elektra'yı? Ben Affleck evet dedi mi buna? Daredevil'ı görünelim ikimiz işte Elektra olarak, o Elektra ben Daredevil diye Deadpool evreninde karşım. Ya neden abi? Niye yani? Bu neden görüyoruz biz bunu? Hiç mi utanmıyorsunuz bu filmleri izlediğinizde ya bu film? Çünkü şöyle bir şey olacak. Elektra'yı merak edip aratsa Google'da çocuk filmini izlese film çok kötü arkadaşlar. Yani kötü kötülük bile bir klasman yani. Daredevil filmi de öyle. Kötülük bir klasman. Kötü bile değil film. E bu, bu filmi izletmeye utanmıyor musun? Ada çocuk bilmeyecek, diyecek ya bak bunu da Marvel yapmış kötü. Yani bilmiyorum kötü der mi gerçi de. Kötü film yani. Kö- reklamını da kötü yapıyorsunuz. Üstüne koyunca böyle saçma sapan nostaljiden beslenme kararları bence Kevin Feige'nin artık son çıkış kapıları gibi bir şey. Yani nostalji nostalji Secret Wars'a kadar idare edelim. Secret Wars'tan sonra bakarız abi önümüze. İşte Avengers Forever, işte The Kang Dynasty, E, Secret Wars. İşte Doktor Doom'u da getiririz. Her şeyi getiririz, koyarız. Şimdi ne geliyor yakın zamanda? The Marvels geliyor. Ya bu The Marvels'ı kim merak ediyor abi? Var mı aranızda abi The Marvels'ı ben çok merak ediyorum diyen? Ne anlatacak abi bu? Üçünün birbiriyle uyumu yok karakterlerin. Evet, çizgi romanlarda falan uyumludur bunlar da. Uyumu yok abi. Yani Brie Larson bambaşka yerden oynuyor. Öbür kız bambaşka yerden oynuyor. Diğeri bambaşka yerden oynuyor. Bir bağları yok. Bir dinamikleri yok. Kimyaları uyuşmamış. Fragmandan anlıyorsun bunu. Şimdi merak ediyor musunuz bunu? Ben etmiyorum açıkçası. Bu da muhtemelen ortalama diyelim hadi. İyi bir film olacağını düşünmüyorum ama ortalama filmlerden birisi olacak. Thor Love and Thunder geldi. Thor senin evreninin en önemli karakteri. Endgame sonrasından devam ediyorum hala. En önemli karakterlerinden birisi abi bir milyar geçemedi ya Thor. Ya bir problem yok mu sizce? Thor bir milyarı geçemedi. Beklersin ki Thor bir milyarı geçsin ya, Chris Hemsworth yani. Hadi o bitti. Christian Bale'i de getirdin. Üstüne dedin ki şey de geldi ya. Mighty Thor da geldi. Jane Foster'ı da getirdin. Taika Waititi'ye de verdin. Bir milyarı geçemedi abi. Yani senin Avengers ekibinin önen, en önemli karakterlerinden birisi dördüncü filmi geliyor. O Avengers ekibinden filmleri devam eden tek kişi ve bir milyar doları geçemiyorsun. Ha şey demeyin bana. Abi işte altı yüz yedi yüz yapmış ya, kar elde etmiş ya, eder kar. Kar elde eder. Benim buradaki söylemek istediğim şu: insanların ilgisinin azalması. Diğer Thor filmleri de yapmadı bu kadar, biliyorum. Hani şey diyeceksiniz abi diğer Thor'lar da yapmadı. Evet, yapmadı. Ama Endgame sonrası Thor'un farklı bir e, modunu görüyoruz artık. Daha belki bilgi haline geleceğini görüyoruz. Hani öyle düşünüyor ya işte Taika Waititi öyle bir Thor göstereceğim vesaire. Gücünü göstereceğim falan demişti ya, onun ağzından konuşuyorum şu an yani. E ama ne oldu? Thor geliyor ama bir milyar dolar bile yapamıyorsun. bir milyar dolar çok büyük para bu arada. Ama Marvel bence Thor ile bir milyar doları yakalamalıydı. Bence burada insanların birazcık etkisinin azaldığını, ilgisinin azaldığını ben burada gözlemledim. Ha, Black Panther Wakanda Forever geldi. Ben beğendim filmi. Bence Endgame sonrası çıkmış güzel filmlerden bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yani ben de istemiyordum Shuri'nin Black Panther olmasını. Oyuncuyu da çok sevmem ama Namor inanılmaz iyi olmuş. Namor'un orijinini değiştirmişler. Ama Namor hikayesi, Namor'un anlatmaya çalıştıkları kendi içerisinde hikayeyi bağlama çabalarını beğendim. Hataları var mı? Sorunları var mı? Var. Multiverse of Madness kadar yok. Onu söyleyeyim. Black Widow kadar yok. Thor Love and Thunder kadar yok. Onlardan iyi. Ant-Man kadar yok. Onlardan iyi. Eleştirebileceğimiz yerleri vardır. Ama onlardan iyi. Şimdi bu Tabii ki insanların genel olarak Marvel'a olan ilgisinin yavaştan azaldığının göstergelerinden gişelere de yansıyor bu. İnternette ara-, aratmalara da yansıyor. İşte Reddit'te, orada burada, nine gag'de, şurada burada konuşulmaya, Twitter'da, sosyal medyada konuşulmaya da yansıyor. İnsanlar eskisi gibi konuşmuyor. Ha tabii ki Endgame sonrası çıkan son olarak izlediğimiz Guardians of the Galaxy üç benim en sevdiğim Guardians of the Galaxy filmi oldu. Veda'yı çok beğendim ve Raccoon gerçekten ne kadar özel bir karakter olduğunu ve Raccoon'a iyi bir veda yapacağız diyordu zaten James Gunn ve ger- gerçekten iyi bir veda yapmış. Onu söyleyeyim. Tabii sonra yine karşımıza çıkacak ama ekibin vedası olarak ve Raccoon'un da geçmişini göreceğiz demişti zaten. Oradan bir veda planlamıştı ve bence gayet iyi yapmış. sekiz yüz elli dokuz yüz milyon dolar yaptı Guardians of the Galaxy'de. Bunun da etkisinin şöyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir veda ve Guardians of the Galaxy bir tık daha böyle merak edilen bir ekip oldu gibi. Biraz da o etki var. Yani Thor'un, insanların Thor'a ilgi göstermeyip Guardians of the Galaxy'ye ilgi göstermelerinin sebebi birincisi çok net olarak bir veda filmi olması ekibe. Bir diğeri de daha ilginç geliyor olması bu ekibin insanlara. Gerçekten Thor'u seviyorlardır, sevmiyorlar demiyorum ama hani böyle yakın gişeler yapmalarından dolayı karşılaştırmak istedim. Ya yine gidiyorlar arkadaşlar. Şey gelip yazacaksınız alta biliyorum. Abi işte gidiyorlar ama ya işte şu beş yüz milyon yapmış, şu altı yüz milyon. Evet arkadaşlar gidiyorlar. Gidiliyor, yine gidiliyor ama artık Marvel öyle bir noktada ki yapılan filmler yüz elli milyon, iki yüz milyon, iki yüz elli milyon dolarlık, bunun reklamını da P R çalışmasını da koyduğun zaman üç yüz elli milyon dolara kadar çıkıyor bu filmlerin bütçe maliyetleri. üç yüz elli milyon dolar harcadığın bir filmden sen altı yüz milyon dolar kazanıyorsan zarar ediyorsun zaten. Onun vergisi, algısı, osu, busu, şusu düştüğü zaman zaten zarar ediyorsun. Sen işte üç yüz üç yüz elli milyon doların üç katı kazanmalısın ki, yani yaklaşık dokuz yüz bir milyar kazanmalısın ki tam olarak kar edebilesin vesaire. Marvel gerçekten şu an aşırı derecede ne yapacağını bilememe hastalığına tutulmuş gibi Kevin Feige sayesinde. Eğer ki bu nostalji planlamasına bir ara vermezse daha da kötüye gideceğini düşünüyorum ve James Gunn Marvel'ı çok iyi tanıdığı için D C tarafının şahlanmasına da yardımcı olabilir bu Kevin Feige'nin hataları. Kevin Feige'nin balonu söndü falan değil. Kevin Feige vizyoner. Hala bir şey yapmaya çalışıyor. Ve ben inanıyorum Secret Wars'da bu karakterleri getirsin, insanlar yine gidecek iki buçuk milyar yapacak. Nostaljiden beslendiği için. Yine gidecek iki yüz karakter getirecek. O geldi, bu geldi, şu geldi, Logan geldi. Ya Deadpool geliyor. Hugh Jackman'ı öyle böyle ikna etmiş. Bir noktada gerçekten Deadpool filmi bir milyarı bile geçebilir yine o nostaljiden ve bir sürü farklı <laughs> karakteri de görecekmişiz zaten bu filmde. Bu insanların Marvel'a olan ilgisi artma gibi bir durum değil. Şimdi şey diyeceksiniz, e abi bir milyarı geçer diyorsun.
Evet, geçebilir ama yapay geçiyor. İnsanlar niye gidiyor mesela Deadpool'a? Wolverine'i görmek için gidecek ama Wolverine bir sonraki filmde olacak mı olmayacak mı belli değil. Yani sırf olarak e, biz Logan'da öldürdülerdi ama işte bu geçmişinde geçtiği için işte Logan'ı gelin izleyin. Hatta bakın şu karakteri de geçireceğiz. Getireceğiz, oradan da izleyebilirsiniz. Ya tabii ki bir noktaya bakarsan bu karakterleri merak ettikleri için dünyada insanlar gider izler. Ama Thor'da öyle bir şey yoktu mesela. Thor beğen beğenme Love and Thunder'ı. Kendi hikayesiydi Thor'un. Ama o kadar ilgi görmedi. Yani illa şey mi yapsın orada da işte eski bir karakteri Thor'da mı gösterseydi? Ne bileyim bir paralel evrenin bir noktasından gelseydi karakterde karşı karşıya mı gelselerdi? O zaman mı bir milyar doları geçerdi? Bu yapay bir izlenme gibi geliyor bana. Ya umarım anlatabilmişimdir. Birazcık karışık tabii söylediklerim. Deadpool bir milyar doları geçebilir. Muhtemelen de geçer. Ama bu şey olmuyor. İşte insanların Marvel'a ilgisi arttı gibi olmuyor. Çünkü Kevin Feige orada birazcık o yine vizyonunu kullanıp geçmişten nostalji karakteri göstertip o bir milyarı geçmesini sağlayacaktır. Kendi hikayesiyle değil. Anlatabiliyorum değil mi? Bu daha doğru tabir oldu. Kendi hikayesiyle bir milyar doları geçemiyor. Ha bu arada illa para kazanmasına gerek yok. Çok iyi film yaparsın Eternals gibi. Gişede batabilirsin. İnsanlar da sevmeyebilir. Gerçi gişede batmadı herhalde Eternals da. İnsanlar da sevmeyebilir ama taş gibi film yaparsın. Ama şimdi Eternals'ın arkasında duramıyor Kevin Feige. İkinci filmi Chloe Zhao'dan aldı. Herhalde Chloe Zhao istemiyor. Taika Waititi'ye verecekmiş Eternals'ı. Sen şimdi Eternals'ın ikinci filmden umutlu olur musun? Ben ilk filmi çok beğenen birisiyim. Karakterlerin anlatımından işlenişine. E ben şimdi Taika Waititi'ye verilirse bu film ne olacağını biliyorum. Şaklabanlık yapacaklar bütün film boyunca. Yani burada problem burada başlıyor. Marvel kendi hikayesiyle yazamıyorlar. Artık yazım bitmiş. Hikaye bitmiş. Kendi anlattıkları, bizim hikayemiz budur. Civil War anlatıyoruz. Yazıyoruz, anlatıyoruz. Anlattılar. Belli bir gişe hasılatı elde ettiler. Ama şimdi bu yok. Bu olmadığı için de belirli yapay ilerlemelerle, belirli yapay gösterişlerle, karakter getirmelerle belirli bir gişeyi geçmek istiyor. Bu da olur bu arada. Bu olur. Bu yapabilirsin tabii. Bu bunlar şirket. Yani en kısa ve en net şekilde nasıl para kazanılır, nasıl şirkete para kazandırılır bunu planlıyorlar. Ama bu gidişatın sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani kendi hikayenle bir yere gelemiyorsan, kendi hikayenle izleyiciyi sinemaya çekemeyip birazcık katakulleyle, birazcık böyle nostaljiyle sen onu sinemaya çekiyorsan burada problem vardır. Ya umarım anlatabilmişimdir fikirlerimi. Daha da konuşurum da uzatmak istemiyorum. Sizler de yorumlarda yazın abi fikirlerinizi, ne düşünüyorsunuz? E, düşünceleriniz neler? Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.